Şartlı kabul videosuna tıkladığına göre demek ki merak ettiğim birkaç bir şey var. Şimdi bu videoda sana Almanya'ya gelirken şartlı kabul alma sürecinden ve sürecin nasıl işlediğinden, neler yapman gerektiğine kadar en detaylı şekilde anlatacağım. Yani sadece şartlı kabul deyip geçmeyeceğim. Evrakların nereden alındığı, sürecin ne kadar sürdüğü, hangi ayda neler yapmalısınız ve hangi adımları atmanız daha doğru olur. Bunlardan bahsedeceğim. Ve bu videoyu izledikten sonra artık şunu demenizi istiyorum. Tamam. Şimdi kafamda bir yol haritam var. Ve bunu diyeceğinizi düşündüğüm için güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Şimdi ilk önce bilmemiz gereken şey şartlı kabul nedir? Bu sistem nasıl işliyor? Şartlı kabul dediğimiz sistem Almanya'daki üniversitelerin uluslararası öğrenciler için oluşturduğu yasal ve eğitim odaklı bir kabul programı. Ve üniversitesi bir nevi şunu söylemiş oluyor. Senin akademik geçmişin bu bölüme uygun ama derslere başlayabilmen için ilk önce Almanca seviyeni şu seviyeye getirmen lazım diyor. Bu da genelde B2 ya da C1 seviyesi oluyor. Yani kısacası seni reddetmiyorlar. Aksine potansiyel öğrenci olarak seni belli bir noktaya getirene kadar destekliyorlar. Bu sebeple de Almanya'ya gelen milyonlarca uluslararası öğrencinin kullandığı en yaygın yöntem olarak şartlı kabul geçerli oluyor. Tabii bir de bu sürece başlamadan önce kendine sorman gereken birkaç tane soru var. Almanya'da üniversite okumayı gerçekten istiyor muyum? Dil öğrenmeye zaman ve emeğimi ayırabilir miyim? Ve önüme baktığımda en az 1-2 yıllık bir plan yapabilir miyim? Şimdi bu sorulara da evet diyorsan bu süreç senin için mantıklı. Çünkü şartlı kabul acele edilen bir sistem değil. Aksine çok planlı işleyen bir sistem ve birazcık da sabır gerektiren bir sistem. Adım adım zaman ve genel işleyişten bahsedeyim. Şimdi sana ortalama bir zaman dilimi planı vereceğim. Bu çoğu için geçerli olan bir şey. Yılın Ocak ayı ve Mart ayı arasında üniversiteleri araştırıp evrakları hazırlamanız gerekiyor. Mart ve Mayıs aylarında üniversite başvuruları açılıyor. Mayıs'la Temmuz arasında ise şartlı kabulden üniversitelerin kabullerinin yanıtları geliyor. Haziran'la Ağustos arasında da ufak ufak vize hazırlıklarına başlıyorsunuz. Eylül ve Ekim aylarında da genelde Almanya'ya giriş ve kurs başlangıcını yapıyorsunuz. Benim gibi. Şimdi bu adımları tek tek açalım. İlk adım olan üniversite ve bölüm araştırması. İlk yapılacak şey üniversiteleri araştırmak oluyor ve burada yapman gerekenlerse bölümün dili Almanca mı? Şartlı kabul veriyor mu? Dil şartı ne? B2 mi C1 mi? Başvuru dönemi ne zaman başlıyor? Bu 4 araştırmanız genelde 2 ya da 3 hafta sürüyor. Burada acele etmemeniz gerekiyor çünkü gerçekten burada bölümünüzü ve gideceğiniz, yaşayacağınız şehri ve üniversiteyi seçiyorsunuz. Çünkü yanlış bölüme girerseniz ve farklı bir ülkede olduğunuz için burada harcayacağınız bir zaman, kaybedeceğiniz zaman gerçekten boşa giden bir zaman olur. O yüzden ne istediğinizi bilerek gelmeniz lazım. Ve bu saydığım araştırmaları yapabileceğiniz internette tonlarca site var. Girip Almanya'da şartlı kabul veren üniversiteler yazdığınızda size dil şartlarını da sunuyor. Ne zaman başvuru tarihinin açıldığını da sunuyor. Ve bunları aslında Uni-Assist üzerinden de yapabilirsiniz ve bu süreçte en çok duyacağınız sitelerden birisi de Uni-Assist olacak. Şimdi gerekli evraklara geliyoruz. Şimdi şartlı kabul için genel proseste istenen evraklar şu şekilde oluyor. Diplomalar lazım. Lise diplomanız. Mezun olduğun okula gidip o okuldan orijinal olarak o belgeyi almanız lazım. Eğer almadıysanız. Ve dipnot olarak geçeyim. Bütün belgelerinizin Almanca veya İngilizce olarak çevirisini isteyecekler. Yani hepsini yeminli tercümanlardan çevirisini yaptırmanız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Diploma da dahil buna. İkinci kısma geliyoruz. Transkriptler.
Yani not dökümleriniz. Üniversiteye kaydolduysanız üniversitedeki notlarınız, İkinci olarak da ders içerikleriniz lazım. Ve bunlar da tabii ki Almanca şekilde tercüme edilecek. Ve bunları da şuradan alabilirsiniz. Üniversitenizin öğrenci işlerinden veya bazıları E-Devlet'ten de direkt çıktı alabiliyor. Bu belgede çeviriye giriyor dediğim gibi. Üçüncü olarak dil belgeniz. Tabi varsa, olmadan da kabul veren üniversiteler oluyor çünkü. Bu belge zorunlu değil dediğim gibi ama çok büyük avantaj sağlıyor size. Çünkü bir şeyler için çabaladığınızı ve Almanca öğrenmeye yatkın olduğunuzu gösteriyor. Örnek olarak Goethe, TELC, ÖSD ya da TestDaF olarak bu sınavlara girip buradan dil belgesi alabilirsiniz. Size tavsiyem başlangıç olarak A2 yapmak o kadar da zorlayıcı olmayacaktır bu sürecin içerisinde bile. Bu süreci devam ettirirken aynı zamanda A2 Almanca öğrenmek bence o kadar da yormaz sizi. Kolaylıkla o belgeyi alabileceğinizi düşünüyorum başlangıç seviyesi olarak. 4 olarak CV'niz, özgeçmişiniz lazım. Çok süslü bir şey hazırlamanıza gerek yok. Gerçekten sizi anlatan, net bir şekilde sade olarak ne yaptığınızı, nelerle uğraştığınızı ve ne yapmak istediğinizi de anlatabileceğiniz bir kısım da olsun. Şimdi 5. olarak da gerekli evraklar kısmında son olarak ve en önemlisi de burası, motivasyon mektubu lazım. Niyet mektubu da deniyor. Burada ise şunu anlatmalısın. Neden bu bölümü istiyorsun? Neden Almanya'da okumak istiyorsun? Dil şartını tamamlarken neler yapabileceğini düşünüyorsun? Almanya'nın ya da Almanya'da yaşamanın, Almanya'da üniversite okumanın sana katabileceği şeyler ne? Burada bir nevi neden Almanya'ya gelmek istediğinizi ikna etmeniz lazım. Birazcık da süslü cümleler kullanarak, Almanya'yı güzelleyerek belki de bu şekilde karşı tarafı ve bunu okuyan kişiyi, Almanya'daki üniversitenin içerisindeki yabancı öğrencilerle ilgilenen kısım bunu okurken neden sizi kabul etmeleri gerektiğini çok net anlamaları lazım. Zaten sizin gibi tonlarca öğrenci her başvuru döneminde başvuruyor. Siz de internette örnek olarak metinler bulabilirsiniz. Eğer bulabilirsem belki ben de videonun açıklama kısmına koyarım örnek bir niyet mektubu. Ve bu mektubu bir robot yazmış gibi ChatGPT'den falan yazmanıza hiç gerek yok. Öyle değil, samimi ve net bir şekilde yazmanız daha iyi olacaktır. Şimdi geldik dördüncü kısma. Başvurular nereden yapılır? İki tane temel yolumuz var. Uni-Assist üzerinden yapılabilir. Bir de üniversitenin kendi web sitesi üzerinden yapılabilir. Uni-Assist üzerinden ilk önce bir tane hesap açıyorsunuz. Belgeleri profilinize yüklüyorsunuz. Profilini sizin şöyle düşünebilirsiniz. Bir profil açıyorsunuz ve bu profile bütün belgelerinizi yüklüyorsunuz. Sonra o açtığınız profildeki belgelerle her üniversiteye tek tek başvuru atabiliyorsunuz. Zaten profilinizde onlar olduğu için her üniversitenin kendi kısmına girip üniversite üzerinden her üniversitenin kendi başvurularını açıp o başvuru kısmından direkt belgelerinizi sisteme yükleyebilirsiniz. Belgeleri yükledikten sonra ön kontrol yapılıyor ve bunlar üniversiteye iletiliyor. Yani ilk önce üniversite üzerinden bir filtreden geçiyorsunuz. Ondan sonra da belgeleriniz direkt olarak üniversite üzerinden üniversiteye iletilecek. Ve üniversiteye iletilmesi, belki üniversiteden cevap gelmesi 4 ila 6 hafta arasında sürüyor genelde. Minimum 4 hafta diyebilirim. Şimdi direkt üniversite üzerinden olan da şu şekilde oluyor. İnternetten üniversitenin kendi sistemine giriyorsunuz. Kendi internet sitelerinden. Kimi üniversitede var? Genelde üniversite üzerinden daha basit oluyor ama sistem. Çünkü üniversite üzerinden hepsini tek bir alanda görebiliyorsunuz. Üniversitelerin hepsi sistemi farklı olabiliyor kendi web sitelerinde. O yüzden size tavsiyem üniversite üzerinden yapmanız.
Ama tabii ki siz bilirsiniz. Kendiniz de araştırabilirsiniz birazcık da. Süre bazen daha kısa oluyor. Çünkü bu sefer üniversite sistemin bir değerlendirmesi, bir filtreleme sisteminden geçmiyor. Direkt üniversiteye ilettiğiniz için üniversite ilgileniyor. Ve tabii ki her üniversite için ayrı ayrı kontrol etmeniz gereken şeyler var. International Students kısmı ve Application kısımlarını tek tek kontrol etmeniz gerekiyor üniversitelerin web sitesinde. Buraya kadar güzel. Bunların tabii ki çok daha detayı var ama dediğim gibi şu anki anlattığım adımlarla bile yeterince bir yol kat edebilirsiniz. Çünkü zaten bunun detaylarını internette çok basit bir şekilde arattığınızda bulabiliyorsunuz. Çünkü çok fazla kaynak var bununla ilgili. Sadece size şu anda bir yol haritası göstermek istiyorum ne yapabileceğinizle ilgili. Şimdi geldik işin tatlı kısmına. Şartlı kabulünüzü aldınız ve şimdi ne yapacaksınız? Diyelim ki mail geldi. Şartlı kabul belgenizi aldınız üniversiteden. Bu mailin içerisinde şunlar yazar. Hangi bölümden kabul aldınız? Dil şartı ve tam kabul için gerekli olan sınav. Bu üç noktadan sonra yapacaklarınız ise dil kursu bulmak, vize sürecini başlatmak ve işin maddiyat olan kısmını planlayabilmek. Geldik dil kursu ve planlama kısmına. Dil kursu seçerken planlamanız gereken şeyler şunlar. Yoğunluğu, haftada kaç saat kursa gideceğiniz, bunlar önemli. Sınava hazırlıyor mu? Yani sınava hazırlığı var mı? Ve kursun tanınırlığı da önemli. Almanya'da çünkü kalıplaşmış, genelde büyük ştatlarda bulunan bazı kurs merkezleri var. Köln'de, Frankfurt'ta, Münih'te, Berlin'de, Hamburg'da bu gibi büyük şehirlerde bulunan aynı dil kursları var. Bunlar genelde daha güvenilir oluyor. Tabii ki bir de Almanya'da devlet açısından tanınırlığı iyi, güvenilir kurslar bulmak sizin avantajınıza olur vizede. Çünkü vizede işler birazcık güvene de kaldığı için böyle güvenilirliği yüksek bir yer bulmanız önemli. Genelde öğrenciler B2 ile C1 seviyesi arasına 6 ile 10 ay içerisinde geliyor. A1'den başladığınız senaryoda. Sınava göre bazen 12 aya kadar çalışabiliyorsunuz C1 ya da B2 sınavına. Bu tamamen sizin sürecinize bağlı. Herkesin süreci çok başka işliyor çünkü. Şimdi geldik işin birazcık da bürokrasi kısmına. Vize işlemleri. Vize için genelde gerekenler çok sabittir. Şartlı kabul belgeniz lazım. Dil kursuna kayıt olduğunuza dair belge lazım. Eğer gerekiyorsa, garantörlüğünüz yoksa bloke hesap bilgileriniz lazım. Sağlık sigortası yaptırmış olmanız lazım ve konaklama adresinizin, Almanya'da nerede yaşayacağınızın bunun adresi lazım. Vize başvuru süreci de şu şekilde işler. Randevu ve değerlendirme kısmı genelde işte 6 ile 10 hafta arasında sürebiliyor. İşin uzun süren kısmı da burası aslında. Çünkü 1,5 ayla 2,5 ay arasında sürmesi gerçekten bazen insanı böyle sıkabiliyor. Bu süreçte sabırlı olmak çok önemli. Gerilmenize gerek yok. Çünkü gerçekten Almanya vize işlemleri konusunda oldukça yavaş bir ülke. Ve şimdi Almanya'ya gidiyoruz. Vizeniz geldi. Genelde 6 ay ya da 6 artı 6 ay ya da 1 yıl veriyorlar. 2 yıl vereni çok görmedim. Çünkü süreciniz 2 yıllık bir süreç değil başlangıçta. 1 ya da 1,5 yıllık olduğu için genelde 1 yıllık veriyorlar vizeyi. Şimdi uçağa bindiniz, Almanya'ya gidiyorsunuz. Gittikten sonra ne yapmanız gerekiyor? Dil kursuna başlıyorsunuz. Adresinizi hemen Stadt'tan gidip değiştiriyorsunuz. Belediyeden. Yaşadığınız yere adresinizi alıyorsunuz. Sınav hedefinizi netleştiriyorsunuz. Süreç planlamanızı yapıyorsunuz. Ve burada önemli olan kursa gitmek değil, Almancayı günlük hayatınıza da dahil etmeniz lazım. Şimdi bir diğer kısımda Almanya'ya ilk geldiğinizde yapmanız gereken adres, evrak, sigorta gibi işlemleri nasıl yapacağınız, nereden yapabileceğiniz. Şimdi ilk önce Anmeldung.
Adres kaydınızı yapmanız lazım. Ve gelir gelmez ilk geldiğiniz gün uyuduktan sonra ertesi gün sabaha kalktığınızda bununla ilgilenmeniz lazım. İlk sıradaki işlem bu olacak. Çünkü eğer burada adresiniz yoksa banka hesabı açamazsınız. Vergi numarası alamazsınız. Sigorta işlerinizi yapamazsınız. Eğer bir evde kalıyorsanız kaldığınız ev, eğer bir yurtta kalıyorsanız ya da öğrenci topluluklarının yaşadığı evlerde kalıyorsunuz. Burada kısaltımı WG deniyor. WG odanız geçici konaklama dahi olabilir. Bazı şehirlerde böyle olabiliyor. Birkaç hafta, birkaç ay aynı bir yerde kalmanız gerekebiliyor. Gelmeden ayarlayabiliyorsunuz bunu. Gerekli belgeler burada pasaport, kira sözleşmeniz veya ev sahibinden Wohnungsgeberbestätigung ve Anmeldung formu. Genelde 1 ile 3 hafta arasında bunu size tekrardan yaşadığınız yere mektup olarak gönderiyorlar. Ve yaptığınız bu işlem 10 dakikanızı bile almıyor aslında. Ve adres kaydınızı yaptığınızda evinizdeki posta kutusuna şöyle bir şey gelir. Anmeldebestätigung. Bu kağıt altın değerinde bir şekilde saklamanız lazım. Ve size tavsiyem Almanya'ya geldiğinizde bir dosya oluşturmanız. Türkiye'deki gibi değil işler. Her şeyi kağıtlı bir şekilde saklıyor olmanız gerektiği için dosya birazcık hayatınızı rahatlatabilir. Ve vergi numaranız Steuer ID. Ve adres kaydınızı oluşturduktan sonra otomatik olarak zaten vergi numaranız da oluşuyor ve onu da size postayla iletiyorlar. Bu Steuer ID dediğimiz olay banka hesabı açmak için, çalışmak için ve resmi işler için geçerli. Eğer gelmezse Finanzamt'a gidip talep etmeniz gerekiyor bunu çünkü bu çok önemli. Banka hesabı açamazsınız en basit olarak. Geldik sağlık sigortası kısmına. Krankenversicherung. Almanya'da her insanın sigortası olmak zorunda. Sigortasız yaşamak yasak. İki tür vardır. Geçici sağlık sigortası ve yasal sağlık sigortası. Bu genelde öğrenciler ve çalışanlar için oluyor. İlk gelenler genelde 6 ile 12 ay arasında özel sigorta yaptırır. Ondan sonra buraya taşındıktan sonra TKK, AOK'dan genel yasal sağlık sigortası yaptırmanız daha doğru olur. Gerekli adreslerde zaten hep aynı şeyler. Pasaportunuz, adresiniz, öğrenci belgesi veya iş durumunuz. Ve sağlık sigortasız banka hesabı açamazsınız. Oturum uzatamazsınız. Üniversite kaydı yapamazsınız. Bir de bir tane daha olmazsa olmaza geldik. Banka hesabı açmak. Çünkü Almanya'da günlük hayat aslında banka hesabınız olmadan yürümez. Bir şeylerin alışverişini yaparken bile sizden IBAN istiyorlar. Direkt IBAN'ınızdan para çekebilmek için. Gerekli evraklarsa pasaport, Anmeldungunuz ve vergi numaranız bazen isteniyor, bazen istenmiyor. Bankadan bankaya da değişebiliyor aslında. Bankalarda yapabiliyorsunuz bunu. Online bankalardan direkt termin alıp da gidebilirsiniz randevu oluşturarak. Ve süreci zaten Türkiye'dekiyle aynısı. 10-20 dakika sürüyor maksimum ve randevulu bir şekilde de gidebiliyorsunuz dediğim gibi. Banka hesabı ise maaş, kira, telefon hattı, sigorta her şey için geçerli. Telefon hattı ise zaten çok basit. Adresini alman lazım <laughs> ilk önce. Adresini aldıktan sonra direkt gidip telefon hattı alabilirsin. Şimdi geldik aslında kendi içerisinde çok da önemli olan bir şey. Günlük hayatınızı kolaylaştıran şeyler. Çok konuşulmasa da. Bunlar resmi şeyler değil, tamamen kendi hayat kaliteniz için yapmanız gereken şeyler diye düşünüyorum. Şehir içi ulaşım kartı, belediyenin uygulamalarını indirmek, şehir içi ulaşım uygulamalarını indirmek, posta kutunuza isim yazmak. Bu çok önemli çünkü gelen postaların kaybolmasını ya da farklı bir yere gitmesini istemezsiniz.
Kendi posta kutunuzu hangisiyse onun üstüne isminizi yazmanız çok önemli. Ve eczane, banka, market, en yakın belediye binası, bu gibi yerleri öğrenmeniz sizin açınızdan çok önemli olacaktır. En doğru sıralamayı yapacak olduğumuzda da şu şekilde olabilir. Almanya'ya ilk geldiğinizde yapmanız gerekenlerde adres kaydı, vergi numarası, sigorta, banka hattı, telefon numarası, oturum randevusu ve okul ve iş kayıtları. Bu sırayı bozmazsanız hiçbir şey tıkanmaz ve her şey tıkırında ilerler. Çok fazla tıkır dedim. <laughs> Derin bir nefes alabilirsiniz çünkü bitti. Bu kadar ve çok da kısa olmayan bir video izlediniz aslında. Şartlı kabul süreci uzun bir süreç gibi gözükülebilir ama aslında adım adım ilerlediğinizde her şey planlı bir şekilde sırasıyla geliyor. Sadece sabretmeniz gerekiyor. Önemli olan tabii ki gerçekçi olmak, planlı olmak ve kendinize zaman tanımak. Eğer bu süreci gerçekten ciddiye alırsanız şartlı kabul Almanya süreciniz için çok ciddi bir başlangıç olur. Eğer aklınıza takılan, sormak istediğiniz, belki de burada yaşayan birinden duymak istediğiniz spesifik sorularınız varsa ya da her şey, bunları yorumlarda yazabilirsiniz ve ben de hepsine tek tek cevap verebilirim. Eğer ihtiyacı olan birisi varsa da bu videoyu ona da iletebilirsiniz. Belki o da bir şeyler kapabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeniz benim için çok önemli olur ve abone olursanız da bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Pes etmeyin.